Video çekiliyor mu? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Evil Nun oynayacağız.
Evil oynayacağız.
Ne oluyor? Donuyor ya.
Yok, senden birlikte dedim.
Bir de sakin olun. Arkadaşlar bunun sorunu yazarsanız ama Ghost Mode'da oynayacağız arkadaşlar. Nedenini söylemek istemiyorum. Öleceğiz arkadaşlar. Ona göre arkadaşlar. Ama ofisi bölümlerde arkadaşlar Ace moda geçeceğiz. Ondan sonra hard moda, oradan da extra moda, oradan oraya, oradan oraya. Böyle böyle oynayacağız arkadaşlar. Bakın bize vurmuyor. Yanına geçtim. Hadi vursana hadi. Arkadaşlar nedense Evil Nun ağlıyor öyle bir. Arada.
Ağlamıyor.
Ağlıyor. Öyle gözlerini şey yapıyor. Ha, gözlerini yumuyor. Nedense böyle bir şey oluyor. Buranı açalım.
Ben şimdiden kaçmaya yol taptım ya.
VS yatacağız yani.
Bak. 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 Abicim bakar mısın bak.
Bakayım.
Kaçış yerimizin şeyi. Oradan kaçıyor.
Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Hayatı galiba.
Ne?
Nedir bu ya? Çektiğimiz Evil Nun'dan. Hem de arkadaşlar Evil Nun bölümlerini istiyorsanız like, abone atmayı unutmayın. Öyle şunu açalım.
Evet. Ben de neydi ya?
Neydi ya?
Brawl Gamer. Brawl Gamer kanalından abone olabilirsiniz.
Oo, niye burada arkadaşlar yanmıyoruz? Bunu Keplarians yani Ice Cream yaradanları söyleyeceğim arkadaşlar.
Abi.
Yani yapımcılarına.
Abi.
Ki ya yanalım orada.
Abi.
Ne be?
Abi. Eslinde yanıyorsun.
Ne ya?
Görmez modda onu.
Bir de gidiyor mu? Niye donuyor? Niye donuyor bu? İşte ben bunun bir ayarlarına bakayım.
Sen giden yer neresiydi? Ben de göstereyim arkadaşlar.
Dontu ne? Oğlum bu ne? Biraz bir yapalım böyle.
Don't mi? Ne demek?
Oğlum yani devam.
Bilmiyorum da danışıyor.
Kardeşim arkadaşlar 6 yaşında ona göre bilmiyor. Ama kanalına abone olarsanız sevinirim. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar
Abi sen alev yerine gelen tezden gitsen alev yerine.
niye?
Üstüne çıkmayacaksın ha. Başka şey. Hatırlamadın mı? Bunu atacağız. Evinin atıyordum.
Oğlum onu bir tapalım ondan sonra.
Neyi?
O şeyi elindekini. Aa orada var mı? Neredeydi o alev yeri?
Abi.
Yukarıdan bir atlayalım sonra bir dakika.
Abi. Abi bu dikenlere değmesen çok iyi olur da ölüyorsun.
Oh. Nereden çıktı ya bu?
Dikenler öldürüyor lan adamı. Ne de Evil Nun? Evil Nun tez gel Evil Nun.
Evet bura.
Abi kaç abicim.
Düş. Çık çık. Heh.
Burada mı? Nerede bu?
Yok orada orada.
Evet arkadaşlar, burada. Ay bunun tam da yanma geldi ya.
Evini. Ben de yok. Nereye gittin? Adam.
Atıp mı yapacağız?
Evet. Şimdi geliyor. Al abicim. Aldım.
Gel sen buraya. Herif sen bir gel. Neredesin sen? Başımıza bela mı yapıyorsun?
Belki arkamdan geliyor.
Nerede? Nerede ya bu? Uuu. Nereye gittin?
Abi abi eğiliyor.
Şimdi ihtiyacımız olan da yok.
Eğiliyor bak.
Biliyorum. Gelmiştik, görmüştüm. Şimdi ihtiyacımız olan da yok. Nereye gittin?
Ben de itirazım var. Nasıl? Arkadaşlar o
Oğlum ya. Sönüyor. Ah geldi geldi. Atacağım. Attım mı? Donuyor ki. Reklam yine geldi.
reklam değil belki.
Mesela buradan bir keselim. Bu ne? Close. Devam ediyoruz. Oğlum yansana.
Tamam atamıyorum.
Evet yandı yandı yandı.
Yandı.
He, yanıyor.
<laughs>
Pişirdik bunu tavuk gibi. <laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız ya?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar.
Ağlıyor bakın arkadaşlar, ağlıyor.
Arkadaşlar.
Yazık ya.
Arkadaşlar.
Ama yazık değil. Bize niye yazık gelmiyor?
Bu kodu bilen, bu şifreni bilen yani yazsın yorumlara bak abicim. Şifreni bilen.
Aa, o kapın arkadaşlar. Şuranın şifresini bilen yazsın arkadaşlar ya. Şura. Oğlum nerede? Şifre. Oğlum biz nereye geldik? He, tavukların olduğu yere geldik.
Olmuyor ya. Bir yerde kod var.
Dikeni bak atlayayım bir. Hani yalancı ölmedim.
Bak şimdi öleceksin. Tezden hatta.
Sen yukarıdan mı çıkacağız? Ne oldu?
Sen
Arkadaşlar öyle bildim, yıkıldım ya.
böyle koymuşsun gözüne.
Nerede bu?
Sonra da diyor ki
O kapı nerede? He. Arkadaşlar buranın şifresini bilen yorumları yazsın. 1 1 2. Bu mu? Yok mu? Ha, stili. Böyle yapsaydık arkadaşlar yangını yine atabilirdik üstüne. Ama olmuyor.
arkadaşlar ev yandı ya, sonra da üstünden yangın söndürene sürtük ne oluyor?
Buna.
Yangın söner.
Bundan. Bak dibinde yine yapacağım.
Bak.
Hemen bas şu butona.
Ya reklam da gelmesin ya.
Yeniden geliyor. <laughs> Böyle gezdirelim bunu.
Reklam da arkada gelme ya. Ya çekil. Ya. Oyun dondu.
Mum yapıyorum bunu da. Sinir olacak.
Nasıl yapıyorsun işte?
Komplet ne?
Reklam geldi.
Çıkalım. Çık. Çık. Heh. Arkadaşlar complete yazdı. Dakika. Bu mu kod?
İnterneti kapatayım.
Completed. Yazıyor yani başardın yazıyor ama atma. Neyse. Biz oralara bir geçelim. Arkadaşlar oyunda bize para veriyor. Çünkü öldüğümüzde. Bu ne arkadaşlar? Bu
Oyunda öldüğümüzde para veriyor ki siz tekrar oynayın.
<laughs> Aa, evin üstünden çıktım. Bakın. Bir yerde beni görüyor da. Şu an korktum, tiksindim. Şurada bayağı yani bizim doğduğumuz yer galiba. Buranın anahtarı ne ya? Video arkadaşlar bilmiyorum kaç dakikalık oldu. Benim şey videomu izlediniz mi? Neydi onun adı? Yine koyun. Burada ne diyor? Arkadaşlar bunun içine neyse var ya. Parıldıyor çünkü. Bir dakika bakacağım. Ne var ya?
İşte kilitli kapı var ya da.
Çekil ne? Arkadaşlar T. Murat'ı bilenler vardır.
Okey.
Tanımıyor musun? YouTuber. Minecraft YouTuber'ı. O niye? O niye? Ne oldu ya? He, ne oldu ki?
Ki.
Kanala abone olun ya. Buradan bana şurasını bir açabilirsem iyi olur.
Şükür. Şimdi
Bu ne ya? Kartlar var.
Gelin bebeğim.
Burası kilitli. Ah.
Gel bebeğim.
Arkadaşlar bu normal bir şey değil. Dolap değil.
Ne?
Fotoğraflar var, açılmıyor.
Kilitli. Gel Geldim.
Fotoğraf.
Öyle ne dünya öl.
Ne?
Kalın burada. Yıkı yıkı.
O dikenleri atlama bakacağım ona.
Evet arkadaşlar ben şimdi
Bu ne?
Sımı. Sım.
Selam mı diyorsun ya?
Selam aleyküm.
Ana yık. En sevmediğim taraf arkadaşlar kapının yanında. Ezilme.
Abi, abi.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun.
Abi gel buraya. Niye döndün buraya? He.
Seni ezsin mi? Anladım. Evil Nun arkadaşlara bay bay desene. Bay bay ya, bay bay ya. Üf, beni üzdün çok ya. Onda bay bay. Bay bay ya.
Abi nasıl görsün ki? Görmezsin.
Senin aileni öldüreceğim bir gün. Hayır, öldüremezsin. Benim ailem 11 kişi, senin tek kişisin. 11 kişi ne? Şöyle vurayım tepesine. Benim abone olan kanallar, adamlar var ya. Onların da kanallarının aileleri var.
Evet arkadaşlar.
Döveceğiz onları nasıl ya.
Arkadaşlar abicim, abi onu ikisini de ekleyelim mi?
Evin 12'de gelecek arkadaşlar.
Sabah gel.
20 abone olarsak tamamıyla arkadaşlar Evin'in 2 bölümü gelecek.
Ben ekleyeceğim.
Söz verdim. Sen çekecek misin?
Yok da.
Şunu alacağım.
Oynayacağım. He, internetim kapalı.
Şuradan bir şey.
Söndü.
Neyse arkadaşlar, bir günlük videomuz bu kadar olsun. Şöyle videonu bitirelim. Ve bay bay. Şöyle kalemle yazalım bay bay.
Hı, şimdi
Bay.
bay bay.
Bay bay. Bay.
Gel tez gel sana.
Evet arkadaşlar ve bitti. Bay bay bay.
Vay vay.
Bay bay. <laughs> Şunu bir silelim.